Doktorların bir ihmali var mı? Varsa bir açığa alınma durumu söz konusu bir soruşturma.
İki hastanede yeterli hastane. Gerekli müdahaleleri arkadaşlar yapmışlar. Ama biz her ihtimale karşı yine de bir inceleme yapıyoruz. Ama iki hastanede Türkiye'nin en iyi hastaneleri. Onun için orada bir e, eksiklik olduğunu ilk intibamız düşünmüyoruz ama yine de inceleme yapıyoruz. Hepsinden Allah rahmet eylesin. Adli idari süreç devam ediyor. Bizim yapabileceğimiz şu anda süreçleri beklemek. Ee, geç, başsağlığı diliyorum aileye, ülkemize. Sonuçlar hukuki kesin incelemeler neticesinde, adli incelemeler neticesinde çıkacaktır. Gerçekten üzüntülü bir olay. Ama hastane süreçlerinde gördüğümüz kadarıyla bir eksiklik yok. Ama yine de her ihtimale karşı biz inceleme yapıyoruz. Ee, tabii nereden ne, nasıl kaynaklandığını süreçler bize gösterecek. Takip ediyoruz. Teşekkür ederim.
Tabii son dönemde hastanelere gıda zehirlenmesine ilişkin başvuruların arttığı yönünde e, bazı iddialar var. E, sizin bulgularınıza göre böyle bir şey var mı?
Arkadaşlar yani böyle bir iddialarla değil, gerçeklerle hareket ediyoruz. Bu konuda da başka bir açıklama yapmaya gerek yok. Anormal durum yok şu anda. Yani hastanelerimizde. Genel için söylüyorum. Ama bu, so, bu sonuçta açıklanması ve e, araştırması gereken bir husus. İnşallah gerekli merciler bunun e, araştırmasını yapıp sonucunu çıkaracaktır. Teşekkür ederim.